Beylikdüzü TÜYAP-Hadımköy minibüs hattının açılmasıyla ortalık karıştı. Minibüsteki yolcular taşlı sopalı saldırı anında dehşeti böyle yaşadı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi UKOME tarafından Beylikdüzü TÜYAP-Hadımköy minibüs hattı açıldı. Hat açılır açılmaz da seferlere başlayan minibüsler taşlı sopalı saldırılara uğradı. Güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde içinde yolcular bulunan bir minibüs seyir halindeyken yolu elinde sopalar ve taşlar bulunan kişilerce kesiliyor. Bunun üzerine şoför geri dönmeye çalışıyor ama başaramıyor. Saldırganlar minibüsü taş yağmuruna tutuyor. Ellerindeki sopalarla araca vuruyor. Şoför can havliyle minibüste kalabalığın arasında ilerliyor ve tepki gösteriyor.
Biz ne yaptık abiciğim?
Korku dolu anlar yaşayan yolcular da camları parçalayıp içeri giren taşlardan korunmak için panikle koridorda yerlere yatıyor. Şoför grubun içinden aracı kurtarıp kaçmaya başlıyor. Bu sırada yolun ortasında park halindeki bir özel halk otobüsü görülüyor. İki gündür devam eden gerginlik nedeniyle minibüsçüler seferlerine ara vermek zorunda kaldı. Öğle saatlerinde tekrar sefere başlayan minibüslerin bazılarına polis ekipleri eşlik etti.
Adeta burada eşkıya gibi, terör gibi minibüsçü esnafımıza burada araçlarını darp etmekteler. Kesici aletlerle esnaflarımıza saldırmaktalar.
Olayın ardından başından hafif şekilde yaralanan minibüs şoförünün polis merkezine giderek saldırganlardan şikayetçi olduğu öğrenildi.
Durumu yetkililere bildiriyoruz. Çalışın, bir cam kırılır, iki cam kırılır, önemli değil diyorlar. Böyle giderse başımızı belaya sokacağız abi. Buradan ölü çıkar yani, başka bir şey olmaz.